Arkadaşlar. Arkadaşlar. Biraz dondurma yiyorum da ben. Neredeyim ben? Arkadaşlar. Birisi beni götürdü. Ah, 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 ah. Neredeyim ben? Arkadaşlar. Çıkışı bulmalıyım mutlaka. <laughs> Bura bir korku tüneli. <laughs> Çıkmam lazım benim hemen burada. Çok karanlık içerisi. Sanırım şurada çıkış yolu var. <laughs> Çıkış. Çıkış. Ah, sanırım bir şeyler çıkıyor. Ha? Ay, benim buradan bir an önce çıkmam lazım. İçerisi çok karanlık, görmüyorum. Işık almam lazım. Bekleyin şimdi, ışık alacağım. Bekleyin şimdi. Işık alıp geliyorum. Işığı aldım arkadaşlar. Ah, şimdi açacağım. Merak etmeyin. Açıyorum, hazır mısınız? Işık açtım. Mavi ışık açtım. Çok karanlık içerisiydi ya. Ben buradan nasıl çıkacağım? Arkadaşlar çok karanlık. Işık var neyse ki. Ay. Ah? Şimdi oldu ya? Arkadaşlar ışık mavi renk ama buraya geldiğinde böyle mor gösterebilir. Çıkmam lazım benim buradan. <clears throat> Bir dakika durun, bir şey söylüyor. Sanırım birisi beni götürecek. Hayır, olamaz. İçeriden ışıklar mı geliyor?
Güzel. İçeride insan var. <laughs> Götürebilirim. <laughs> O zaman gidelim güzellik. Arkadaşlar nane yedik, gidiyoruz sanırım. Olamaz. Ay, ne yapacağız biz? Ay, yapacak bir şey de yok. <laughs> Çıkamıyorum. Yapacak bir şey yok, götürecek bizi. Oh, gördüğüme göre mavi ışık geldiğine göre hazırlamış patron. Kaç patron benim ama kız bilmiyor. Işıklar içeriden geliyor. Güzel. Artık götürebilirim. <laughs> Kız orada eliyle tutuyor ama çok belli olmuyor. <laughs> Hadi götürelim. <laughs> Hadi bakalım. Seni bir güzel götürelim. Gel bakayım buraya. Alayım şöyle. Gel bakayım. <laughs> Götüreyim şöyle seni. Geldik. Oh. Biraz daha kahve içerim. Neyse. <laughs> Ay uyuyayım biraz bari. Arkadaşlar içerideyim. Orada adam. Sessiz olalım. Ay korkuyorum. Hmm. Pardon. Bakın adam orada. Uyuyor ama çok belli olmuyor. Bakın. Şurada. Karanlıkta belli olmuyor da ışık göstereceğim, dur. Bakın adam orada. Görüyor musunuz? Bakın, adam orada işte. Benim onu bayıltıp kaçmam lazım. Yoksa yoksa kurtulamazsam burada sonsuza kadar böyle kapılıp kalırım. Sessizce çıkmalıyım buradan.
Çıktım. Ay. Buradan çıktım neyse ki. Tam orada. Adam orada. Şuraya saklan çabuk çabuk çabuk. Adamın dibindeyim gerçi. Uyuyor ama yine de. Bakın. Orada bakın. Arkadaşlar bakın. Orada. Melek de orada. Kurtarmam lazım hemen Barbie'yi. Meleği kurtarmalıyım. Arkadaşlar ne yapacağım? Kafasına vurmam lazım. Neyle geçirsem acaba? Hah, şu buldum. Elimle geçireceğim. Uyandırmam lazım. Oluyor ya. Ne oluyor? Hı? Hı? Gel buraya. Bayıldı. Ay. Hı? Gel buraya. Gel buraya. Bayıldı. Tamamdır, bayıldım. Barbie, Barbie nasılsın? Açayım hemen ağzını. Oh, açtım. Gel bakayım. Hadi gidelim. Hadi. Teşekkürler Melek. Hadi hemen gidelim. Ay Melek. Ay kafam karışmış. Teşekkürler Yasemin. Hadi gidelim çabuk çabuk. Ah. Ah.
Geldik sonunda kurtulduk. Ah, biz burada piknik yapacağız. Bay bay arkadaşlar. Ah, ah, ben de yoruldum ya. Ah, ah. Barbie bay bay desene. Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olma, olmayı ve de- destek atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Yalnız e, gerçek zannetmeyin, bu gerçek değil. Yani kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın söylediğim gibi. Barbie'yi de kurtardık, kendimi de kurtardık. Eğer bu video tekrardan devamlı gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve iki ve yüz bin like atmayı, üç üç bin like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.